Dostlar selamlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün Adalet Bakanlığı'nın CTE, Ceza ve Tevkif Evleri ve Personel Genel Müdürlüğü bünyesinde yapacağı büyük personel alımını tüm detaylarıyla konuşacağız. Eğer siz de kamu personeli olmak istiyorsanız doğru yerdesiniz. Adalet Bakanlığı 5000 personel alımı başladı. Adalet Bakanlığı 2025 yılı için toplam 5000 personel alımı yapacağını duyurdu. Bu alımlar iki ayrı genel müdürlük üzerinden yürütülecek ve başvurular 1-15 Ağustos 2025 tarihleri arasında gerçekleştirilecek. CTE Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü alımlarına ilişkin başvurular devlet üzerinden yapılacak. Personel Genel Müdürlüğü alımlarına ilişkin başvurular ise Kariyer Kapısı platformu aracılığıyla gerçekleştirilecek. Hangi kadrolara alım yapılacak ve kaç kişi alınacak? Bu alımda en çok merak edilen konulardan biri de hangi kadrolara kaç kişinin alınacağı. İşte Adalet Bakanlığı'nın duyurduğu kadro dağılımı. İnfaz Koruma Memuru 3172 kişi, Zabıt Katibi 1500 kişi, Hemşire 91 kişi, Teknisyen 52 kişi, Şoför 100 kişi, Aşçı 29 kişi, Hasta bakıcı 30 kişi, Hizmetli 24 kişi, Kaloriferci 2 kişi. Gördüğünüz gibi İnfaz Koruma Memuru ve Zabıt Katibi kadroları en yüksek alım sayısına sahip pozisyonlar. Başvuru şartları nelerdir? Başvuruda bulunmak isteyen adayların sağlaması gereken genel ve özel şartlar bulunuyor. Eğitim durumu, orta öğretim lise, ön lisans ve lisans mezunları başvuru yapabilecek. KPSS şartı, 2024 yılı KPSS'de lisans mezunları için KPSS P3, ön lisans mezunları için KPSS P93 ve orta öğretim mezunları için KPSS P94, puan türlerinden en az 70 puan almış olmak gerekiyor. Birden fazla başvuru. Adayların birden fazla komisyona veya unvana başvuru yapması durumunda müracaatları geçersiz sayılacak. Başvurular, özel ve genel şartları sağlamayan adaylar için olumsuz değerlendirilecek. Bu nedenle başvuru yapmadan önce ilandaki tüm şartları dikkatlice okuduğunuzdan emin olun. Sınav süreci nasıl işleyecek? Toplam 5000 personel alımı, uygulamalı ve veya sözlü sınav sonucuna göre yapılacak. Sınavlara katılmaya hak kazanan adayların listesi ve sınav takvimi ilgili komisyonlar tarafından daha sonra ilan edilecek. Uygulama sınavı, özellikle zabıt katibi kadrosu için klavye becerileri gibi uygulamalı sınavlar düzenlenebilir. Sözlü sınav mülakat, adayların genel kültürü, mesleğe yatkınlığı ve kendini ifade etme becerileri gibi konular değerlendirilecek. Sonuç, Adalet Bakanlığı'nın bu büyük alımı, kamu sektöründe kariyer yapmak isteyenler için kaçırılmayacak bir fırsat. Başvuru süreci bugün itibarıyla başladı ve 15 Ağustos 2025 tarihine kadar devam edecek. Başvuru ekranlarına ulaşmak ve tüm şartları detaylıca incelemek için Adalet Bakanlığı'nın resmi duyurularını ve Kariyer Kapısı platformunu takip etmeyi unutmayın. Aklınıza takılan soruları yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.